Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, geçen hafta halka arzı gerçekleşen Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arz sonuçları açıklandı. VRGYO kaç lot verdi arkadaşlar? Nasıl sonuçlandı? Şunu net olarak söylemek gerekiyor ki artık Türkiye'de Borsa İstanbul'da halka arz için bekleyen bir kitle var. Diğer hisselere pek bakmıyorlar ve halka arzlardan sadece halka arzlara katılarak borsada yatırımcı oluyorlar. Ve bu da rekorlara ya da yüksek rakamlara gidiyor ve bu yüzden de çok büyük paralarla değil, çok düşük rakamlarla herkes halka arzlara katılabiliyor ve kişisel olarak baktığınızda halka arzların kazançları çok düşmüş gözüküyor. Evet, Vera Konsept Gayrimenkul halka arz sonuçları şöyle arkadaşlar. Kısaca değinecek olursak 18-20 Ekim 2023 tarihlerinde talep toplama işlemlerinin tamamlandığını ve bu KAP açıklaması arkadaşlar 55 milyon TL nominal değerli payların tamamının yatırımcılara dağıtıldığını duyurdu. 55 milyon hisse satılmış. Vera Konsept paylarının halka arzında toplam halka arz büyüklüğünün 4 katı talep toplandığı. Yurt içi bireysel yatırımcı kategorisinde tahsisatın 3.1 katı. Yurt dışı kurumsal yatırımcı kategorisinde tahsisatın 7.8 katı. Yurt dışı kurumsal yatırımcı kategorisinde ise tahsisatın 2.9 katı talep toplandığı belirtildi. 867 milyon 900 bin Türk lirası halka arz büyüklüğüne sahip ve 55 milyon TL nominal değerli payların halka arzında 3 milyon 878 bin 174 adet yurt içi bireysel yatırımcıya, 99 adet yurt içi kurumsal yatırımcıya ve 5 adet yurt dışı kurumsal yatırımcı olmak üzere toplamda 3 milyon 878 bin 278 adet yatırımcıya dağıtım gerçekleştirdiği ifade edildi. Şimdi bu kadar çok dağıldığı için bu hisseler normalde 10-15 tavan gitmesi lazım. Niye satarsınız ki bunu mesela? Çünkü zaten aldığınız hisse kaç arkadaşlar? Baktığınız zaman hemen şuradan belirteceğim. 10 lot arkadaşlar. Hesap başı en fazla 10 lot düşmüş. Yani 157 Türk lirası pay dağıtımı olmuş. Şimdi bunun ikinci gün, üçüncü gün ya da olduğu gün %10 kazandığında sattığınızda ne kazanıyorsunuz? Bu parayı 2 hafta neredeyse bu halka arz için o hesabınıza tutmuş oluyorsunuz. Bu yüzden mantıklı hareket ederek özellikle yurt içi kurumsal yatırımcıları ve yurt dışı kurumsal yatırımcıların eline fazla hisse düşürmeden bireysel yatırımcıların elindeki hisseleri koruduğunda bu hisseler zarar etmez arkadaşlar. Yüksek oranda kar edebilir. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Para Bilgi kanalına destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Lütfen bunu esirgemeyin. Selamlar, saygılar.